Asıyorlar falan filan, tamam mı? Dedim ki biraz da korkuyorum, Allah Allah falan. Fakat araştırdım Kur'an'ı, baktım ki Kur'an-ı Kerim gerçekten olağanüstü bir kitap, ilahi bir kitap olduğu belli. Ayetleri inceledim falan ama diyor bir işaret bekliyorum yine diyor. Hani böyle bir durmuş, diyor ki Müslüman olacağım, son noktayı koymak için bir işaret bekliyorum. Allah tarafından bana bir şey olsun da orada diyor ki hatta icabında bir pencere çarpsın böyle, yani o bile bana yeter derken Kur'an-ı Kerim önümdeydi, açtım baktım, hala bir delil mi bekliyorlar manasında bir ayet karşıma çıktı diyor. Yani şu var kıymetli kardeşlerim, şunu söylemeye çalışıyorum. Akıllı bir insan, dünyaya biz aklımızı çalıştırmaya geldik kıymetli kardeşlerim. En büyük iş, dünyadaki en büyük işimiz ne biliyor musunuz? Aklımızı çalıştırmak, Allah'ımızı bulmak. Aklını çalıştıran bir kimse dini mübini İslam'ın son derece muazzam bir din olduğunu anlar, kavrar, Rabbimizi bilir, kendisini bilir. Niye kendisini bilmek? Hani men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Kim kendisini bilirse Rabbisini tanır. Böyle bir ilahi Peygamber Aleyhisselam'ın sözü var. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Kim nefsini bilirse, kendisini bilirse Rabbini bilir. Ne demek kendisini bilirse ne demek? Kendisinin konumunu bilirse demek. Neredesin sen? Kimsin sen? Ne için geldin? Ne yapman lazım? Nerede bulunman lazım? Harekat ve sekenat alanın neresi? Yani bunları bir adam bilirse o zaman Rabbisini bilir. Sen şimdi kimsin? Ben efendim herkese sorduğun zaman imtihan için dünyaya geldim bir kulum. Herkes çok güzel bir şekilde aslında cevabını verir bunun. Ama kıymetli kardeşlerim ince düşünmek lazım. Bizim oluşumumuz baştan Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de çok biz insanı diyor bir sudan yarattık. Estağfirullah. İnna halaknel insane min nutfetin emşac. Biz insanı karışmış bir sudan yarattık. Nutfe ne demek biliyor musunuz kıymetli? Meni demek, meni. Karışmış bir nutfeden yarattık. Ne demek? Anne ile babanın suyundan yarattık. Bizim hocamız çok güzel derdi. O kadar hoşuma gidiyor. Derdi ki üzerine düşse namaz caiz değil. Öyle bir ham madden var senin. Aklı çalıştırmak manasında söylüyor bak. Senin ham madden nasıl kıymetli kardeşlerim? Bir nutfe. Ondan adam 70, 80, 90 kilo bir insan olduğu, kendisini dünyanın en güzel, en yakışıklı kimsesi sayıyor. Efendim böyle hani küçük dağları ben yarattım derler. O havada geziyor. Olmaz işte o. <laughs> O yakışmadı şimdi senin. Allah Celle diyor ki ben sizi sonra ne yaptık? Efendim bir kan pıhtısı, alaka. Sonra bir çiğnem et, mudğa.
Sonra ruh üfledik ona. Ne oldu? Adam kendini dünyanın en bulunmaz Hint kumaşı zannediyor. Çok büyük bir kimse. Kimse yanına yanaşamaz. Efendim bana kimse böyle bir şey yapamaz diyor. Ya mübarek affet diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Adam diyor ki yok ben inat ediyorum. Hani bu adamın işini bitireceğim. Hiç aslında bir Müslümana yakışan bir şey değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki pehlivan kimse kimdir? Güreş minderinde rakibinin sırtını yerine getirip tuş eden kimse değildir. Peygamber aynen öyle demiş. Yani rakibini yenen kimse değildir diyor. Ya kimdir? Öfkelendiği zaman öfkesini yenen, karşıdakine müsamahakar davranan, haklı olduğu halde hakkından vazgeçen, efendim tamam kardeşim bu işi burada bitirelim diyen kimse. Allah Allah. Dolayısıyla bir mümin, bir Müslüman aklını kullanırken diyecek ki ben Allah Celle'nin büyük bir mucizesiyle yaratılmış, efendim çok büyük bir mucize, 9 ay anne karnında. Estağfirullah. Hel eta alel insani hinun mined dehri lem yekün şey'en mezkura. İnsanoğlunun üstünden öyle bir vakit geçti ki bir şey diye alınır, anılır değildi. Bunu müfessirlerin çoğu demişler ki anne karnındaki dönem demişler. Yani büyük bir kesimi öyle demiş. Ama şöyle bir şey de var. İnsanoğlu yaratılmazdan evvel hiç Hazreti Adem babamız dahi yok, hiç kimse yok. Allah Celle Celaluhu cinleri yaratmış kıymetli kardeşlerim. Melekleri yaratmış. Hani meleklere soruyor, ben insanoğlu halife yaratacağım dünyada, ne diyorsunuz diye meleklere Rabbimiz Celle Celaluhu soruyor. Kur'an-ı Kerim'de ayet. Diyor ki halife yaratacağım yeryüzünde. Ne diyorsunuz? Melekler ne diyorlar? Ya Rabbi bizim gibi seni takdis eden, tesbih eden, tenzih eden, efendim her türlü emrine uyan, her türlü yasaklarından kaçınan bir topluluk varken yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak bir topluluk mu yaratacaksın? İnsanoğlunun özelliklerini de Rabbimiz Celle onlara öğretmiş. Yani o soruyu sorarken insanoğlu yok piyasada. Melekler diyorlar ki kan dökecek, fesat çıkaracak bir topluluk mu yaratacaksın ya Rabbi? Rabbimiz diyor ben bilirim, siz bilmezsiniz diyor. Onların yani şu demek kıymetli, yani onların içinden öyle kimseler gelecek ki meleklerden üstün olacaklar. Peygamberler, sıddıklar gibi kıymetli kardeşlerim. Çok böyle muazzam kimseler gelecek. Ni'mel abd dediğim Kur'an-ı Kerim'de övdüğüm ne güzel kuldur. İnnehu evvab. O devamlı Rabbine iltica edip sığınan, Rabbine yönelen, onun emirlerini tutan kimsedir. Eyüp Aleyhisselam hakkında buyurmuş mesela. Sadece Eyüp Aleyhisselam hakkında değil. Birkaç böyle peygamber hakkında ni'mel abd geliyor. Ne güzel kuldur.
Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz diyor ben biliyorum onu ama Rabbimiz diyor aynı Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki belhum adal efendim, kel enam ulaike kel enam. Onlar hayvanlar gibidir. Belhum adal hayvanlardan da aşağıdır. Aynı Kur'an-ı Kerim'de o sınıf insanları da söylüyor. Firavun gelmiş. Firavun Rabbimiz Celle Celaluhu o kadar elçi göndermesine rağmen gidiyor Musa Aleyhisselam kapısını çalıyor. Diyor ki Harun'u da al yanına. Ondan yumuşak davranın. Ne olursunuz bak yumuşak davranın diyor. Ya aman umulur ki o vaazlanır sizin söylediklerinizden. Tövbe eder, pişman olur. Der ki Rabbim Allah'tır diyor. Gidin diyor. Yok ben kabul etmem diyor. Sonra ilahlık taslıyor kıymetli. Ben en büyük ilahınızım diyor. En büyük ilahınızım benim diyor. Orada aslında mantık şeyi var. Yani başka ilahlar da var da ben en büyükleriyim der gibi. Halbuki ilah ne dedik az önce? İlahlığın şanındandır. Bir tane ilah olur. Kıymetli kardeşlerim, nitekim Allah Celle Celaluhu yeryüzüne bizi gönderdi. Biz şimdi önce kendimizi tanıyacağız. Konumumuzu bileceğiz. Ne konumdayız? Biz aciz bir kuluz kıymetli kardeşlerim. Bazıları böyle hani tartışma esnasında bu bilgi alışverişi yaparken efendim diyorlar ki ya böyle insanın kendini çok aciz görmesi doğru değil. Ama şimdi mesela Fetih Suresinde Rabbimiz Celle Estağfurullah Muhammedur Resulullah. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Vellezine me'ahu onunla beraber olanlar eşiddâ'u alel küffâri ruhamâ'u beynehum kafirler üzerine çok şiddetlidirler. Yani serttirler, dik dururlar. Orada biraz ne yaparlar? Kendilerini belli ederler. Ama kendi aralarında merhametlidirler, tevazu ehlidirler. Yerine göre, şimdi acziyet deyince yanlış anlaşılmasın. Müslümanların arasında boyun bükük, Rabbimize karşı boynumuz bükük, efendim normal hallerde çok böyle aciz ama düşman var yani karşımızda, o zaman kendimizi göstereceğiz. O ayrı bir durum. Yani acziyet derken yani yanlış anlaşılmasın. Bazı yerlerde Müslüman kendisini gösterir ama karşıda düşman olacak, bir şey olacak. O zaman kendisini gösterir. Orada acziyet yakışmaz. Acizlik orada yakışmaz. Ama %90 düşman yok, %100 hiç yok yani. O zaman acziyet yakışır bir kula.
Öyle hani kibirlenmeye, efendim ben büyüğüm demeye asla mahal yok. Dinimizde asla mahal yok kıymetli kardeşlerim. Yani bir Müslüman önce kendisini bilecek, mayasını, hamurunu bilecek. Ondan sonra kıymetli kardeşlerim Rabbimizi tanır. Kendisini bilen Rabbisini tanır. Ondan sonra bakın şimdi misal verelim. Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. En kıdemli görev o zaman kadılık. Efendim kılıcın iki tarafı da kesiyor. Karşısına padişah gelse, padişaha bir hüküm söylediği zaman padişahın boynu kıldan ince, asla ona karşı gelemez. Öyle muazzam bir görevden diyor ki ben derviş olacağım diyor. Bu kadılıkta pek iş yok. Ben Allah yoluna tam manasıyla girmem lazım diyor. Kimin yanına gidiyor kıymetli kardeşim? Siz söyleyin.
Üftade.
Üftade Hazretlerinin yanına gidiyor. Diyor ki ben sana karşı boynum kıldan ince, ne istersen onu yapmaya hazırım. Sen diyor kadısın ama diyor nasıl olacak? Her şeyi bırakmaya hazırım. Ama senin diyor şimdiye kadar nefsin çok pohpohlanmıştır. Millet sana çok tazim etmiştir, hürmet etmiştir. Sen bu nefsini nasıl eli ezip de derviş olacaksın? Ne? Diyor bu kaftanınla beraber ciğer sat bakayım sokaklarda. Gidiyor ciğer satıyor mübarek. Tuvaletleri temizliyor. Derviş oluyor. Başka kim var? Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri var. Değil mi? Cüneyd-i Bağdadi. Doğru mu söyledim? Padişah iken derviş olan. İsim olarak. İbrahim, yok İbrahim Ethem değil.
Sultanken evliya.
İbrahim Ethem.
Evet.
Ha, o mesela doğru ya şimdi hatırladım. O ne yapıyor? Bir gün zikir yapıyormuş yatağında, sarayda.
Evet.
Zikir yaparken yukarıda bir ses duruyor. Tıkırtı, hırsız gibi bir şey. Efendim ne oluyor? Kim o? Diyor ki devemi arıyorum burada diyor. Ya deve ne işi var devenin orada çatıda? Diyor ki sen yatakta Allah'ı arıyorsun sarayda, sırma yataklarda, efendim ipek yastıklarla falan. Ben de devemi çatıda arıyorum diyor, değil mi? Hemen bırakıyor tası tarağı, efendim padişahlığı, sultanlığı, efendim, krallığı bırakıyor. Diyor ki ben derviş olacağım. Her şeyi bırakıyor kıymetli. Onun için acziyet, yani gerektiğinde sultanlığı bırakmak. Acziyet. Kıymetli kardeşlerim, ezanı Muhammed'i dinleyelim.